Tr724 YouTube kanalında Doçent Doktor Mahmut Akpınar'ın "Onca gazeteci, akademisyen bir Peker etmiyor" başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Sedat Peker 6. videosunu da yayınladı. Brezilya dizileri gibi her videodan sonra insanlar seyredalıyor. Yetmiyor, her video için gazeteciler, uzmanlar yorum yarışına giriyor. Yok şunu demek istedi, yok bunu demek istedi, aslında niyeti şuydu, sonuçları böyle olur diye spekülasyonlar yapılıyor. Sedat Peker'in videoları medyayı, münhasıran alternatif medyayı sallıyor. Üzerine yapılan yorumları da eklerseniz sanırım her video 10 milyon izlenmeyi geçiyor. Bu da ciddi bir kamuoyu demek. O sıradan biri değil. Son yıllarda ülkede dönen kirli, karanlık pek çok olayın bir tarafında yer almış önemli bir aktör ve bazı ifşaatlarda, itiraflarda bulunuyor. İnsanlar doğal olarak anlatacaklarını merak ediyor. Ayrıca Peker'in kendine has tarzı, söylemleri izleyicinin ilgisini çekiyor. İnsanlar videoları tiyatro tadında izliyor. Konuştukları önemli olmakla birlikte Peker gerçeklerin bir kısmını ve kontrollü olarak söylüyor. Söylemediği, teğet geçtiği, hiç girmediği çok şey var. Videoları başlarda iktidarı bazı şeylere zorlamak için pazarlık amaçlı gibi duruyordu. Ama karşı cevaplarla, açıklamalarla, tehditlerle meydan şenleniyor ve videolar iktidarın erozyonunu hızlandıran kampanyaya dönüşüyor. Eminim ki Peker'in kendisi dahi bu kadar ilgi göreceğini ummuyordu. Gelinen noktada videoları uluslararası medyanın bile gündemine girdi. Peker, JITEM'in kurucusu Veli Küçük'ün özel yetiştirdiği, ufuk çizdiği bir mafya lideri. Ama AKP hayatın her alanını domine edince çıkar amaçlı bütün suç şebekeleri gibi o da paraya, kaynaklara hükmeden iktidara yaklaştı. Peker, temel formasyonunu derin yapının askeri cenahından alan Ergenekoncu, ulusalcı, Turancı kesimlere daha yakın bir profil. 17-25 sonrası bu iki cenahın ittifakı olunca Peker daha görünür oldu. MİT'in planlamasında ve fişlemelere göre yürütülen Ergenekon'un ve Erdoğan'ın ortak projesi 15 Temmuz'da Peker ve benzerleri stratejik rol oynadı. Projenin kirli ve kanlı cenahları bunlara ihale edildi. Sadat, cihatçılar ve mafyatik gruplar 15 Temmuz'da puslu hava oluşturup halkı mobilize etmek, ülke atmosferinde tehdide, şantaja dayalı bir korku oluşturmak için alenen ve yoğun kullanıldı. Peker ucundan bunlara değiniyor. İnsanların mallarına nasıl çöküldüğünü, nasıl zulümler, gasplar yapıldığını kendini dışında tutarak ifade ediyor.
Ergenekon Erdoğan ortaklığının bittiği, çatışmaya dönüştüğü bu günlerde Peker şahsi kininin takipçisi olsa bile Veli Küçük gibi Ergenekoncu abileri onu Erdoğan'ın erozyonunu hızlandırmak, toplumda giderek eriyen AKP imajını bitirmek için kullanıyorlar. Farkında olarak veya olmayarak Peker, Erdoğan sonrası dönem için sallıyor kılıcını. Bu videolar Erdoğan sonrasına dair çatışmalara mücadeleye hizmet ediyor. Umarım kirlenmiş, yozlaşmış ve yönetemez hale gelmiş Erdoğan iktidarı gittikten sonra tekrar Ergenekoncuların derin, kanlı eli çökmez memleketin üstüne. Ama bu konuda ümitli olmak için yeterli ışık yok ufukta. Zira toplumda güçlü şekilde hukuk ve demokrasi talebi yok. Toplum ekonomik kayıplarına, işsizliğe, yoksullaşmaya tepki gösteriyor. Lakin bunların sebebi olan adaletsizliğe ve demokrasi eksikliğine benzer tepkiyi vermiyor. Sonuçlara takılıyor ama bunların sebebi olan hukuk sisteminin çöküşünü ısrarla görmek istemiyor. Peker'in konuşmalarını ülkede yaşanan kirli ilişkilerin kamuoyuna mal olması açısından yararlı buluyorum. Son yüzyılın en kirli, adaletsiz dönemine dair bağırsak temizliğine katkı sunacağını düşünüyorum. Ama yüzlerce gazeteci, akademisyen, uzman Sedat Peker'in söylediklerinden çok daha ötesini söylediği, belgelediği halde ilgi çekmezken, itibar görmezken bir mafya liderinin açıklamalarının bu derece ilgi görmesi, gündemi domine etmesi doğrusu Türk toplumu hakkında beni umutsuzluğa sevk ediyor.